Yutturamazsın bana Rıza. O uzun herifin nerede olduğunu söyleyeceksin. O da ilgili bu işle.
Yok dedim ya. Saf, masum, içine kapanık bir delikanlı o.
Eniştemi niye karıştırdın?
Ne yapayım, kafamı çalıştırdım. Yoksa kimse gelip kurtarmazdı beni buradan.
Ya? Yürü hadi gidiyoruz. Tanıklık edeceksin bana. Lan.
Dur! Çocuğu kaçıracağız.
Adamlar üşüşüyorlar tepeme. Malı ver diyorlar bana. Zati Bey'i de tıraş etmiş kuşa çevirmiş hergele. Atıldı işten. Hepimizin huzurunu kaçırdı, iki paralık etti şerefimizi. Yemediği halt kalmadı. Murat'a da kötü örnek oldu. Islık öttürmek ne demek be?
Kötü bir insan olamaz o abi.
İstese de olamaz. Biraz aklı havada işte. Yoksa...
Susun be! Susun! Vuracağım. Şerefsizim vuracağım. Hele bir daha sokulsun bu eve. Hele bir daha sokulsun.
Dayının nerede olduğunu bilsem götürürdüm seni. Bilsem gider bulurdum onu.
Arayalım öyleyse.
Nerede arayalım Murat?
Gör bak Serap abla, gelecek dayım. Gelecek işte. Bırakmaz beni o.
Bırakmaz Murat. Murat! Murat!
Serap?
Murat'ı, Murat'ı kaçırdılar Tarık. Ne olur kurtar onu Tarık, bul onu. Sen, sen sebep olmuşsun. Enişten seni...
Oğlun elimizde Hulusi. Ya malı getirirsin ya da harcarız çocuğu.
Anlamıyor musunuz? Ben de değil diyorum size. Elmastan haberim yok benim. Bırakın oğlumu.
Öyle mi? Pekala. Şu halde iki milyon lira istiyorum. Tam iki milyon. Anladın mı? Polise falan haber vermek yok. Tam dörtte bekliyorum. Parayı getirmediğin takdirde bir daha göremezsin oğlunu. Hiç acımadan gebertirim veleti.
Dayım gösterir size gününüzü.
O sarhoş dayın kendi paçasını kurtarsın şimdi.
Sarhoş değil benim dayım.
<laughs>
Fabrikadaki şişko da böyle gülmüştü ama sonra biz ona güldük.
Kes ulan sesini velet. Baban dediğimi yapmazsa hepten kesilecek sesin.
Alo, Hulusi Bey, beni dinle. Bir kez daha hatırlatıyorum anlaşmamızı. Demek iki milyonu getiriyorsun ha? Tabii tabii, bırakacağız çocuğunu. Şimdi tekrarla bakayım, kaçta nerede bulacaksın bizi? Aynen tekrarla. Güzel.
Süre doluyor. O elmas için gerekirse yüz kişi harcarım. Kımıldamayın! Enişten nerede ulan? O niye gelmedi?
Hulusi Bey bizimle yolladı parayı. Tam iki milyon.
Korktu deme.
Önce çocuğu, sonra parayı.
Ha, gel bakayım aslanım. Ver bana. Hop.
Evet, tut şunu.
Hop. Canavar seni.
Buldum, elması buldum.
Misket! O benim misketim. Dayımla futbol oynarken bulmuştum onu.
İki milyonluk misket olur mu ya? Biliyordum ben, biliyordum senin dürüst adam olduğunu.
Hey! Çıkın ortaya! Neredesiniz? Getirdim parayı, çıkın ortaya, oğlumu serbest bırakın!
Dinle ahbap. Babana tatlı bir şaka yapacağız. Ama hiçbir şey söylemeyeceksin ona, tamam mı?
Tamam dayıcığım.
Unutma, sadece bir şaka bu.
Yaklaş! Üç buçuk adım yürü!
Hadi bakalım Rıza kardeş, yap numaranı. Git çantayı al eniştemden. Hadi.
Para tamam mı?
Tamam, bırakın oğlumu.
Zühtü, Kamil, Rıfkı, yollayın çocuğu.
Kovboy filmi gibi dayı.
İyi bildin be ahbap. Sakın unutma, haberin yok benden, tamam mı?
Sen merak etme dayıcığım.
<laughs>
<laughs> Aslan dayıcığım.
Hadi. Hadi koş şimdi ahbap.
Babacığım!